Yani yapacağımız iş çok.
Çok şey yapıyoruz, evet.
<laughs> Yarın bir başkasına başlar mıyız onu bilemem. Az önce bahsettim. Her şey ihtiyaçtan doğar.
Evet.
İhtiyaçlar ortaya çıktıkça biz de ona cevap vermeye çalışıyoruz. Üniversitenin gücü ve bizim gücümüz el verdiği çerçevede.
Girne'deki apartmanların özellikleri neler olacak?
Şöyle konut, yani değişik bir şey yok ama bizim yaptığımız binalar az önce bahsettiğim gibi geriye dönüş yoktur.
Konut şeklinde.
Muhakkak kaliteli bir şey üretiyoruz.
Hı hı.
Yani mimar olarak güzel, kendimiz tasarladığımız için kendi zevkimize göre dersek biraz bencillik yapmış oluruz ama herkesin beğenebileceği bir mimari tarzda. Bütün binalarımızı mantoluyoruz son zamanlarda.
Hı hı.
Ülkemizdeki enerji sıkıntısını görerek bütün binalarımızı mantoluyoruz. Daha az enerjiyle iklimlendirebilmek için. Binalarımızın betonarmesi bir kere ülkemize örnek teşkil edebilecek bir kalitededir. Deprem açısından çok hassasız, deprem açısından çok sağlıklı binalar üretiyoruz. Hatta biz sürekli söyleriz, bir deprem sırasında binadan dışarıya değil binaya giriniz.
Hı hı. Bizim binaların içine girmenizde fayda var.
Bizim binalara giriniz diyoruz.
<laughs> Her binanın değil ama.
Evet.
<laughs> Yani Yakın Doğu'nun yaptığı binaların desek daha iyi olur herhalde.
Muhakkak yani özellikle bizim son zamanlarda bu deprem
Evet. Hı hı.
güncelleştikten sonra biz de daha fazla titizlik göstermeye başladık.
Evet.
Zaten deprem yönetmeliği Türkiye'deki talihsiz depremden sonra oluşmuş bir şeydir.
Evet. Hı hı.
Biz bu deprem yönetmeliğini takip ediyoruz. Ki Türkiye'nin deprem yönetmeliği oldukça iyi bir düzeydedir.
Evet. Programımızın aslında sonuna yaklaştık ama ben son bir soru daha sormak istiyorum izninizle.
Buyurun.
Yakın Doğu için bir prestij binası yapmayı planlarsanız bu ne olurdu? Nasıl bir bina hayal ederdiniz?
Prestij binası tamamen hocalarımıza ve öğrencilere yönelik bir eğlence binası olarak tasarlardım bunu. Herhangi bir fakülte değil, Ama tamamen öğrencilerin ve hocaların vakit geçirebilecekleri, her türlü eğlence ortamını yakalayabilecekleri, dinlenebilecekleri bir bina olarak tasarlardım.
Hı hı.
Ve yüksek bir bina olarak tasarlardım.
Evet.
Çevreyi daha rahat görebilsinler diye ufuk genişledikçe insana daha fazla bir huzur verir.
Binaların da etkisi var insan yaşamında, değil mi?
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz geldiniz. Verdiğiniz bilgilerden dolayı biz çok teşekkür ediyoruz size. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.